Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, bomba gibi.
Süper.
Şimdi Celalettin kardeşim,
Şimdi ben buraya neden çıktım?
2 gündür geliyorum.
Biz buradayız.
Yeni yeriniz hayırlı uğurlu olsun bir kere.
Teşekkür ederiz.
Daha tabii ki tam açılış olmadı. Eksikler, gediklerimiz var ufak tefek ama.
Var, var.
Ha.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Onlar da yapılacak inşallah.
Ya şimdi şöyle, yeni bir yer açıyorsun. Tabii her şeyi bir anda dört dörtlük yapma şansın yok.
Tabii olmuyor.
Yavaş yavaş.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma.
Bir şey yapsan da yine bir yerde bir eksik görüyorsun. Onu da tamamlamaya çalışıyorsun.
Ama konum olarak tam Bağdat Caddesi'nin göbeğindesiniz.
Güzel bir yer.
Yazın burası cıvıl cıvıl. Buradan herkes sahile gidiyor. Zaten skuterları da çok görüyorsun. Geçenler gelenler de gidenler de oluyor aşağı yukarı mağazaya.
Evet, aynen öyle. Abi zaten biliyorsun bizim normalde yerimiz şeye yakın aslında, Kadıköy bölgesinde, Göztepe'deydik. Minibüs Caddesi'nde, ara sokakta. Bilenler biliyor, oradan geliyordu zaten ama sahile uzak olması dolayısıyla bir de bu bölgede hani sahil şeridinde hiçbir scooter firması yok. İnsanlar böyle bir talebi de vardı.
Benim aklıma gelmişti gerçek.
Böyle bir yer olsun biz de gelelim. Hani oturalım bir connection hub nokta olsun diye. Şeyde genelde bilinir, reklam gibi olmaz. Cafe Nero var mesela.
Evet evet.
Bisikletçilerin buluşma noktasıdır orası. Oradan buluşur, herkes oradan çıkar. Herkes Cafe Nero. Orayı bilir yani.
Senin bak bu dış mekanı da öyle bir yapabilirsen olur ya, şarjını mağazını burada gelip doldurmak isteyenler olur hızlı şarjlarla böyle bekliyor.
Evet. Evet, evet.
Öyle bir şey de yapabilirsin belki.
Yapacağız. Yani oraya bir tente, bir böyle bir işte take away belki al götür kahve köşesi gibi ya da gelip insanların oturup dinlenip bir serinleyeceği, ferahlayacağı. Zaten 50 metre aşağımız sahil.
Sahil, ya buradan zaten sahilden kaplıyorsun. Bak görüyorsun 2 gündür ben Tuzla'dan çıkıyorum.
Evet.
Skuter'la geliyorum, skuter'la gidiyorum.
Sen zaten iyice alıştın abi.
Alıştım <laughs> aynen alıştım.
<laughs>
Yakında diyorum ya Şile'ye Mile'ye gideceğiz diyorum sana. Uzun, uzun yol.
İşleye gideceğiz değil mi? Uzun yol.
Uzun yol açacağız.
Güzel bir projemiz var. Şimdi duyurmayalım.
Duymuyorum.
Şimdiden yaza doğru güzel bir projemiz olacak.
Şimdi sen diyorsun ki artık diyorsun tek tekere geç diyorsun bana.
Şimdi abi zaten bu uzun yıllardır Türkiye'de var, dünyada da var. Bundan insanlar henüz tanımıyorlar. Bu nedir, ne değildir? Bunu görünce sanki gerçekten uzaydan uzaylıların getirdiği bir cihaz olarak <laughs> algılanmaya başlandı. Diyor ki adam buna para verilir mi, buna gidilir mi falan. Tabii burada şu var, hani ihtiyaçlar, herkesin ihtiyacı farklı. İhtiyaca göre ürün her zaman farklılık gösterebiliyor.
Aynen aynen. Aynen.
Şimdi bu cihaz kullanıcısına özel bir cihaz.
Yok şimdi insanlar bunu görünce bir korkuyor.
Korkuyor.
Baba.
Tek tekerlek ya bu.
Tabii.
Şimdi güvence yani
Tuttuğu bir şey yok.
tür bir şey yok. Direkt yapışırsın yere diye.
Aynen öyle.
Aslında öyle bir görünümde bir korku veriyor böyle ama burada da bak yani birkaç gündür değil aslında birkaç aydır metrobüslerde, metrolarda, sahillerde çok görüyorum ve bunu uzun yol yapanlar da görüyorum.
Kullanıcıların ya da hiç kullanmayı düşünenlerin o korkuları doğru mu? Doğru. Onu hani ya bu korkulmaz diyemeyiz.
Tabii.
Bu alışkanlık meselesi. Şimdi kaza yapacaksan bisiklette de yapabilirsin, motosiklette de, arabayla da yapabilirsin.
Hepsini diyorsun.
Ha, ölüm oranı bunda daha mı yüksek, daha mı az? Resmi verileri zaten seninle yapacağımız ileriki böyle oturumlarda ben resmi veriler paylaşacağım.
Bunu daha önce konferanslarda falan anlatmıştım.
Ya şimdi buna düştüğün zaman direkt yerle temas ediyorsun tabii.
Ölüm oranı, yani ölüm oranı bununla alakalı, cihazla alakalı değil.
Değil tabii.
Şimdi kıyafet bak, sen böylesin ben böyleyim.
Tabii tabii tabii.
Niye? Sürüşten geldik.
Tabii tabii aynen.
Bir şeyimiz var, bir amacımız var.
Kaskını takıyorsun, maskını takıyorsun.
Kaskını takıyorsun, eldiveni takıyorsun, dizliğini takıyorsun.
Bir kere bunları falan da kullansan,
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
küçüğünü de kullansan bunu kaskı takacaksın bir kere. Tam güvenli olacaksın.
Abi şöyle bir gerçek var. Sen de sürekli kullandığın için alıştın artık, biliyorsun.
Alıştın.
Yani bir scooter kullanmadan önce bir evre var. Yani bir 10 dakika, 20 dakika güvenlik evresi var. Şimdi sen o evreyi hemen tık aşıp hemen işimi halledeyim geleyim niyetindeysen ya geliyor araba çarpıyor Allah korusun.
Tabii tabii.
Allah korusun.
Tabii tabii.
Ya da sen arabaya çarpıyorsun.
Bir de şöyle bir durum var. Bak burada mesela bu bölge için söylüyorum. Belki ben böyle dikkat. Mesela buradan diyorum ya bak buradan şimdi Fenerbahçe'den çık abi. Neredeyse tam Tuzla'nın sonuna kadar sağ elden o şeritten rahatlıkla gidebiliyorsun abi.
Evet.
Çok sıkıntı yok yani.
Gidebiliyorsun tabii. Bir Maltepe'de bir geçiş var.
Ya bir o arayken abi hepsinde geçebiliyorsun.
Ondan sonra serbest.
Bir sıkıntı yok. Problem yok yani.
Ya ona rağmen böyle geliyorsun.
Ama tabii böyle.
Neden?
Tabii canım sahilde de olsan tabii görüyorsun. Ya bir de ya yolda da dün yaptım.
Bak sen ne zaman kaza yaptın? Bayana çarptın ya bir tane.
<laughs> Dün yaptım ya.
Yani Gökhan abi bir kaza yaptı arkadaşlar.
Dün.
Dün bir bayana çarptı.
Allah'tan ki şunlar var ya çok önemli bir şeymiş. Bak şu beni kurtardı. Getiriyorum sana.
2,000 years later.
Çanta değil mi? Scooter çantası.
Basit bir çanta. Bak şurada, burada. Buraya bunu koyuyorsun.
Ne görevi görüyor?
Buradan geldi.
Tabii.
İçinde de eşyalar olunca da tabii orası bir şey olmadı.
Hava yastığı görevi görüyor. <laughs> Tabii.
Ama direkt bununla vursaydım hakikaten
Gitmişti.
Beraber topa doğru bam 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 gideceğiz.
gitmişti. Neyse hayırlı şeylere vesile olduk ya.
Allah korusun.
Kadın da eşiyle kavgalıymış. <laughs> Allah razı olsun diye bana vurdun dedi. Eşimle barışacağım seninle.
İlginç ya. Nereden nereye yani?
Hayır dedim polis geliyor tutanak tutarlar bir şey oldu dedim. Hiçbir şey olmadı yani.
Sen çık Tuzla'dan eşiyle kavga etmiş bir kadının barışmasına vesile olacak şekilde kadına çarp yani.
Ha. Kadın köpeğini köpeği vesile oldu. <laughs> Kadına vur. Yani ilginç yaşıyoruz işte.
İlginç ya, yaşanıyor. Yani demek istediğim o ki arkadaşlar, hani ne zaman kazanın geleceği belli değil. O yüzden güvenlik ekipmanlarını böyle biz gibi boydan aşağıya kadar giyineceksiniz.
Tabii.
Yani kasklar, body armor dediğimiz ya da montlar, eldivenler.
Şimdi insanlar bunu niye üşeniyorsun? Kaskı takıyorsun.
Üşeniyorsun abi.
Üşeniyorum ya.
Evden çıkarken normal sen scooter alıp gidebiliyorsun rahatça.
Bizde de var yani tabii. Tabii.
Şimdi bunu al, bu kıyafeti giy, kaskı tak. Metroya geliyorsun, kaskı çıkar, onu çıkar.
Aynen öyle.
Tabii insanlar üşendiği için giymiyor ama giymek gerekiyor ya.
Bu videonun konusu arkadaşlar inmotion marka V11 model elektrikli tek teker ürünümüzün tanıtımı. Gökhan abi çok uzun zamandır biliyorsunuz karavan dünyasının fenomenlerinden ve bu anlamda yani karavancı ve bu sektörün lideri diyelim yani medya tarafında gerçekten çok başarılı işler yapıyor.
Karavancıyız.
Ve bu başarılı işleri de medyada her yerde göründüğü için birçok davet de alıyor. Allah yolunu bahtını açık etsin. Bizde de çok güzel bir dostluğumuz var.
Hepimiz.
Bunu sorup duruyordu Gökhan abi. Dedi ki ya bu nedir?
Al buna bin git dedi bana.
He.
Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi.
Ama dedim ben buna binemem.
Buna binemem dedi. Ya bu nedir dedi ya, bu nasıl bir varlık anlat bize dedi. Şimdi bu inmotion dediğim gibi marka V11 model elektrikli tek teker diye geçiyor. Gördüğünüz gibi bir tane teker ortada.
İki tane ayaklarda, yan taraflarda ayak basma pedleri var. Bir de kamera görmüyor da arkada da var. Bunu böyle üstüne biniyorsunuz. Birazdan videonun içeriğinde zaten devamında göstereceğiz. Üstüne biniyorsunuz, böyle ileri geri hareketlerle bunu yönlendiriyorsunuz. Tamamen vücut hareketinize göre, vücut kontrol hareketinize göre, yani vücudunuzun vermiş olduğu tepkimeye göre hareket eden bir aletten bahsediyoruz. Ya bunu niye almalıyız? Abi bir kere 120 kilometre menzil sunuyor şu gördüğün alet. 2200 Watt motor gücü. 27 kilo civarında basit bir ağırlığı var.
Ağırlığı.
Şimdi şu aleti düşün.
El çantası gibi taşıyorsun onu.
El çantası gibi taşıyorsun abi.
Pratiği.
Düşün şimdi bunu gidiyorsun Bodrum'a tatile gideceksin, Kaş'a tatile gideceksin, Antalya tatile gideceksin. Arabanın arkasında çok yer kaplamasını istemediğin ama gittiğin zaman da arabayla dolaşmak istemeyip şehri keşfetmek anlamında altında bir araç aradığında senin işini kolaylaştıracak bir araçtan bahsediyoruz.
Uçağa koy. Uçağa koy. Evet.
Çok yer kaplamıyor.
Evet, çok pratik.
Arka koltukla ön koltuk arasına şu kadar. At abi.
Tabii.
Dur oğlum dur. Dur oğlum.
Bak kapladığı alan bu kadar arkadaşlar. Yani 50-55 santim civarında bir boyu var. Hadi genişliği de bir 40 santim diyelim. Bu kadarlık bir alanı kaplıyor ve 120 kilometre menzil sunuyor.
Hızı kaç kilometre bunun abi?
Maksimum 55 kilometre bölü saat.
O zaman 55 kilometre bunun için çok ciddi hız ha.
Ciddi hız ama şöyle, şimdi bunda bir süspansiyon sistemi var.
Tabii.
Süspansiyon sistemi sayesinde burası böyle yaylanıyor.
Ha, yaylanıyor.
Şu kısımda çok rahat. Hem konfor sunuyor hem de o hız esnasında hani olası tepkilere karşı süspansiyon aslında alver yapıyor. O yerden gelen darbeyi. Böyle bir taşıma kolu var. Yani cihazı açıyorsunuz yere indirdikten sonra, havadayken açamazsınız bu arada. Açtığınız anda, bakın şöyle de gösterelim. Havadayken açarsanız böyle çalışmaya başlar.
Şimdi şöyle bir durum var. Bir dakika, bunu şimdi yere koyduk ya.
Tamam.
Onu baktığın zaman gider bu.
Gitmez.
Ha, havadayken yapıyor değil mi onu?
Havadayken yapıyor bunu tabii. Havadayken yapıyor. Yere koyuyorsunuz,
Tamam o zaman. Tamam, o açtığında dönmüyor. Sen üstüne çıktığın sürece hareket ediyorsun.
dönmüyor. Tabii. Üstüne çıktığı sürece hareket ediyor. İşte bu kol sayesinde açıyorsun cihazı abi. Yerdeyken cihaz açık, kol burada. Elinle itekleyerek yanında böyle poşet gibi. Sana hiçbir ağırlığı olmayan, kendi kendine gidebilen bir cihaz.
Bak, bir de burada bir koltuk gibi bir şey gördüm bazılarında bak. Koltuk, yani koltuk konmuyor da buraya bir şey konuyor da.
Koltuk ekstra olarak takılabiliyor. Tabii tabii.
Takılabiliyor değil mi?
Ya da custom olarak kullanıcılar kendi yaptırıyor.
Ha, yaptırıyor.
Şimdi bunun kullanım alanı çok dar. Niye? Çünkü tanınmadığı için. İnsanlar buna karşı bir ön yargılı. Hani tuttuğumuz bir şey yok falan filan.
Abi şimdi düşünsene, çıkıyorsun yani scooter'da bir şey olsa tutuyorsun tutuyorsun kendince bir şey. Bunda şimdi tutacağım bir alan yok böyle. O seni o korkutuyor beni biraz bunda.
Şöyle düşün Gökhan abi. Profesyonel motor yarışlarında, MotoGP yarışlarında bile insanlar vefat edebiliyor.
Tabii.
Full body kıyafet giyiniyor.
Hayır, belki kullanma scooter'dan da kolay belki de. Alıştın mı?
Alıştırma çok kolay. Bak eli cebinde böyle görürsün, sokaklarda görmüşsündür.
Böyle gidiyor, evet.
Eli cebinde adam böyle telefonla oynayarak böyle gidiyor.
Telefonla oynuyor, gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Çok keyifli aslında. Biraz alışmayla alakalı.
Bu kaç günde böyle alışılabiliyor bunu? Bir ay sürer mi aşağı?
Yani 3-4 gün iyi çalışmayla 3-4 günde çıkartırsın.
Çıkartırsın.
Bu orta segment bir ürün bu arada. Hani başlangıç seviyesi olarak farklı bir ürünle başlamak daha mantıklı olabilir. Çünkü bu biraz da profesyonele yakın orta segment.
Abi bu da profesyonel. Ha.
Tam profesyonel diyemeyiz.
Daha hızlıları var.
Öyle bir alet. Karavancıların kullanımı için nasıl olur sen <laughs> orasını yorumla, bilmiyorum.
Abi herkes bunu kullanabilir ya. Yani kullandıktan sonra diyorum ya, bunu alıyorsun yanına abi çanta gibi metroya bin, metrobüse bin.
Çanta gibi taşıyorsun. Tabii.
Her yere götürüyorsun bunu.
Aynen öyle.
Lambası, gece feneri var, arkada spotu var.
Aynen öyle.
Pratik bence olabilir ya. Ben bunu bir denemem lazım, kullanmam lazım. İşte bunun eğitimlerini almam yok, öyle al götürle gidemem.
İşte sana dedim al götür ama
Önce denemek lazım bunu ya. Bunu denedikten sonra belki de hakikaten düşünsene fuarların içinde ya bunlar şeylerde de görüyorum ben bazı. AVM'lerde, güvenliklerde, güvenliklerde var mesela. Güvenlik için de kullanıyorlar.
abi zaten evet.
Sitelerde, mitelerde.
Şimdi artık günümüz öyle bir hale aldı ki özellikle inşaat sektörü böyle bir bina, iki bina müstakil çok nadir yapılıyor. Büyük siteler yapılmaya başlandı. Şimdi devasa site alanı düşün. Bir ilçe boyutunda
Şimdi o siteden o kapıya gidene kadar gidemiyorsun.
o siteden o kapıya gidene kadar zaten 10 dakika geçiyor.
Bisiklet de olmuyor artık, bisikletle.
<laughs> Sitede rampa var, bilmem ne var.
Kaç kere pedal çeviriyor, yoruluyorsun, rampa var.
Porat bilmem ne anladın mı bel oldu.
Bunlarla pratik gidiyorsun.
Bunlarla pratik gidiyorsun. Oralar için, büyük spor kompleksleri için, işte finans kent yapıldı mesela.
Tabii.
Oradaki güvenlikler için düşün yani. 20 bin, 50 bin metrekare kapalı alan var.
Bir sürü şey var artık ya. Bir de abi artık bu elektrikli araçlar, elektrikli bisiklet olsun, motosiklet olsun, scooter olsun artık çok çoğaldı. Hem trafiğinden kaynaklı bir de artık ekonomik abi.
Ekonomik.
Her şey çok pahalı oldu. Düşünsene abi bak ben buraya scooter'a biniyorum abicim. Evde onu dolduruyorum. Ben buraya geliyorum ve buradan da daha istem her yere gidebiliyorum, gezebiliyorum.
Gidebilirsin. Aynen öyle.
Cebime para harcamıyorum, bir şey harcamıyorum. Akşam da istediğim saatte de gidebiliyorum.
Yere gidiyorsun. Hem stres atıyorsun, hem para harcamıyorsun.
Stres atıyorsun. Sahile giriyorsun, sahilde duruyorsun, hava alıyorsun. Giderken yolda işte salep içiyorum, bakıyorum ateş yapan. Bir de şöyle bir ilginç var. Bu aynı karavan mantığında abi.
Hı hı.
Bu da öyle muhtemelen. Bununla giderken bir anda bakıyorsun insanlar sana selam veriyor. Skutercılar yanına geliyor.
Bir community var.
Yani karavanda mesela bu var ama bunlarda da var.
Bir community oluştu.
Ha.
İnsanlar artık şey gibi yakın hissediyor kendini yani.
Selam veriyorlar. Sen nereden aldın diyor.
Selam veriyor.
Kaç sene nasıl diyor.
Aynen.
Ben memnun musun diyor. Ben buradan aldım.
Aynen.
Böyle bir anda aynen ha.
Değiştirmeyi düşünüyorum. Sen değiştiriyor musun falan filan.
Bir anda arkadaş olabiliyorsun yani bu işte.
Arkadaş olabiliyorsun.
Aynı karavancı mantığı gibi.
Aynen öyle. Ya bir de bunlar <clears throat> şu anda Gökhan abi scooter o segmentten çıkmaya başladı ama yine hala o anlamda devam ediyor. Hobi gibi olduğu için insanlar hani benim hobimi yaşıyor karşı taraf.
Evet.
Normaldir, herkesin kültürü farklı.
Kendinde öyle bir bağ kuruyor. Yani karşı taraf da benimle aynı hobiyi yaşıyor demek ki biz bununla yakınız.
Tabii. Yakınız tabii.
Frekans tutuyor direkt. Hani vardır ya bu frekans
Frekans tutuyor, evet tutuyor.
Beyincilikten beyine kadar.
Tabii canım.
açıklayıcılarının şeyleri.
Aynen. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun fiyatını şimdi soracağım ama fiyat tabii değişiyordur. Şimdi bugün söylersin, Video bir ay sonra seyrederler, fiyat değişir.
Ya bugün 02 Şubat 2025 tarihi itibariyle söyleyelim.
Ha, evet.
97.500 lira satış fiyatı var cihazın.
Peki. Peki bunu var.
He, daha düşük modelleri var. Yani 70 bin liraya da var, 50 bin liraya da var.
Ha.
İsteğine göre daha düşük fiyatlı olan da var.
Peki.
Yani 20 bin liraya da var, 30 bin liraya da var.
Tabii. Ay bunu şimdi ufaktan başlayıp büyümek, yani ben scooter'da onu fark ettim. Mesela senden gelip önce ufaklardan başlıyorlar.
Hı hı.
Sonra abi diyor beni kesmiyor diye bunu alıyor. Sonra bakıyor ki abi biraz da büyüğünü alıyor.
Evet. Büyüğünü alıyor.
Normalde aslında mantık aslında direkt büyükten başlamamak gerekiyor herhalde. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum ama.
Doğru. Doğru. Hiç bilmeyen bir insanın orta segment bir üründen başlaması biraz akıllıcı olmaz.
Ha.
Bu şey gibi düşün.
Ufaktan ufaktan büyümesi.
Araba sürmeyi yeni öğreniyorsun. Altına veriyorlar ne bileyim son model <laughs> bir BMW, yani gaza bastığında gaz tepkimesi çok hassas olan.
Son model lüks bir araba veriyorsun. Ha, onun gibi oluyor.
Biraz onun gibi yani bu orta segment, orta üst segment bir ürün. Bununla direkt başladığın zaman çok tabii hemen adapte olamıyorsun, yani bir şey oluyor.
Olmuyor.
Sendeliyorsun. O yüzden böyle basic bir ürünle başlayıp yavaş yavaş yükseltmek daha mantıklı oluyor.
Daha mantıklı.
Bunda 84 voltluk bir batarya gücü var.
Kaç saat şarj oluyor?
Yaklaşık var.
Bunlarda var mı hızlı şarj?
Yaklaşık 3,5 saat gibi bir şarj süresi var.
Ama şöyle bir şey var. Mesela ben bunu aldım buradan bebeğe gittim diyelim.
Tamam.
Orada gittim illa şarjı bitecek diye bir şey yok. Takabiliyorum ben.
Abi bir kahveciye otur.
Hani telefon gibi.
Niye gitmiyorsun?
Otur tak.
Tak oraya.
Yani tamam şarjım var ama takabiliyorum. Yarım saat, yarım bir saat.
2 saat oturursun, şarjın fullenir.
Ha, yeter. Fullenir zaten.
Yani çanta gibi. Şimdi gösterelim bir.
Çanta gibi.
Hareket halinde değil mi? Şimdi öne doğru itekledim, öne gider. Geri doğru çektim, geri gider.
Ha.
Bak bunu parmağımı sadece küçük parmağı kontrolümle bile yapabiliyorum. Ha, sağa sola devrilebilir mi? Devrilebilir cihaz. Ama öne arkaya yatmaz.
Yapma. Ama bu bir yere girdiğin zaman bunun şey yok değil mi? Ayak basamağı yok değil mi bunların? Basamak yok.
Yok.
Bunu hep şunu da tutacaksın, yanında alacaksın.
Şöyle bunu bir tık yere daha indirelim. Şimdi şöyle abi.
Şöyle, böyle gidiyor şimdi. Bu şekilde.
Aynen öyle.
Abi çanta gibi.
Çanta gibi.
Ha tamam. Ama şu an bu hareket halinde çalışıyor bak çalışıyor.
Hareket halinde çalışıyor. Şimdi sen tabii sürmek istediğin zaman ver abi.
Bir insan gidecek. Tabii ama
Şöyle bir süspansiyon sistemi var. Harika bir süspansiyon sistemi var.
sen bunu burada müşteri eğitimlerini vereceksiniz değil mi abi?
Tabii eğitimlerini veriyoruz.
Veya işte bunlara eğitim veren kişiler vardır. Onlarla bağ kurup veriyorsun.
Öyle anlaşmalı olduğumuz eğitmenler var.
Tabii.
Onlar vasıtasıyla eğitimini veriyoruz. Yani çok kolay abi.
Çok iyi ya. Kolay. O yüzden geliyorlar bunu. Buraya gelmeden de alabilirler. ScooterAl'ın web sayfası var sizin değil mi abi? Web sayfasına girip evet oradan cihazları görüp seçebiliyorlar.
Aynen. ScooterAl.com. Zaten şeyi de biliyorsun, Instagram adresimizde ScooterAl Official.
Scooter, ha, Official.
Oradan da ulaşabilirler.
Evet.
Neredeyiz? Burası Caddebostan sahil yolu. Cemil Topuzlu Caddesi diye geçiyor. Bu taraf tabii siz <laughs> kameradan belki farklı açılar olacak ama Büyük Kulüp tarafından gelirken ya da Fenerbahçe Stadı'ndan gelirken, o taraftan gelirken Migros'a doğru, Bostancı'ya doğru sahilden devam ederken Büyük Kulüp var. Büyük Kulüp en bilinen bir yer. Büyük Kulüp'ü geçtikten sonra 200 metre sonra sağdayız. Devam ettiğiniz zaman da 100-200 metre sonra Migros var. Burası cadde üstü bir yer. Çok ulaşılabilir bir noktadayız. 50 metre aşağımızda sahil var. ScooterAl Caddebostan yeni lokasyonumuz. Henüz bir haftadır mağazamız aktif. Burada birçok konuk ağırlayacağız. Birçok video çekeceğiz. Ürün tanıtımı, sektörel bakış ya da veriye dayalı bir takım analizlerle, bir takım bilgi içerikli dolu dolu videolarla hani scooter ya da elektrikli motor ya da bisiklet sektörünün neden daha fazla yaygınlaşması gerektiğini anlatmaya çalışacağız. Tabii dediğim gibi veriye dayalı, hani bunu tutan ölüyormuş gibi <laughs> bazı yanlış algılar var.
<laughs>
Onları aşmamız lazım.
Abiciğim şimdi bunda yani evet şimdi motor kullanıyorsun, kaza yaparsın binme. Skuter'a biniyorsun binme. Ona bir araba aman arabaya bin. Abi kaza her yerde oluyor. Bak görüyorsunuz nasıl ufak bir otel yangını oldu biliyorsun Türkiye'de.
Evet, aynen maalesef. Allah rahmet eylesin.
Yani Allah rahmet eylesin. Herkesin başı sağ olsun.
Amin.
İşte yani bu sonuçta kaza. Tabii ki arabayla giderken de bak ben mesela arabayla gidiyorsun arkadan gidiyorsun. <coughs> Büyük bir olay gibi mesela alakam yok mesela kadın benim önüme fırladı bir anda. Hiç görmedim yani bak mesela.
Evet. Ya karşılaştırmayı Gökhan abi doğru yapmak lazım.
Yani
Şimdi emniyet kemeri takmak güvenliği sağlar diyor mesela.
bu tabii
Okey, emniyet kemeri takıyorsun. Bir kazada güvenliği sağlarken öbür kazada emniyet kemeri takmadığı için patlayan arabanın içerisinden adam öncesinde fırladığı için kurtuluyor. Yani bu biraz tabii güvenlik önlemlerini bizim gibi mesela kullanım öncesi almak lazım.
kurtuluyor işte. Ya takdiri
Ama hani veriye dayalı konuşarak bu cihazların güvenli ya da değil olmadığına karar vermemiz gerekiyor.
ya sen güvenliğini al gerisini takdiri ilahiye bırak abi.
Öyle.
Bence öyle bu iş abi. Yani ama burada şu var.
Ama şimdi buradan tabii
Aman bunu alma ölürüz dedi bir şey yok yani abi.
değil, yok.
Her insan da ölmüyor bunları kullanarak.
Ya zaten öyle düşünen adam almıyor zaten. Tehlikeli olduğunu gören, hisseden.
Abi mesela diyorum bak bisiklet ya. Normal sıradan bildiğimiz hani bu marketlerde satılan bisiklet. Onda bile kaza riski çok abi.
Evet.
Buradan karşıya gelecek araba geldi koydu gitti.
Neden? Neden abi? Bir cevabı var mı? Çünkü altyapı yeterli değil.
E değil tabii çünkü bisiklet yollarımız yok.
Yok.
Ya bu tarafta biraz daha var. Yani yeni yapılmış bir şeyler ama
Abi sana şunu söyleyeyim. Ben Konyalıyım. 543 kilometre Konya'da bisiklet yolu var. Her yolun kenarında mavi şeritli bisiklet yolunu görürsün.
Mersin'e gittik işte.
Mersin de öyle.
Mersin.
Evet, Mersin de çok iyi.
Işıklardan geçerken bile çok rahat geçtik abi.
Ya şimdi bu altyapıyı tabii İstanbul'da sağlamak mümkün müdür bilmiyorum ama bu altyapıyı sağladığınız yerlerde zaten bu cihazlarla kaza riskiniz, kazayla ölüm riskiniz çok daha düşük oluyor.
Tabii canım. Abi şimdi sen bu cihazı alıp da otobanda ana yola çıkıyorsan tabii ki riskin yüksek abi.
Aynen, riskin yüksek.
Ama burada bak sahilden geliyorsun, oradan geliyorsun, buradan geliyorsun, ara sokağa geliyorsun, çıkıyorsun. Bunu da kullanacağın yerler şu anda kısıtlı da olsa var.
Var.
Tabii düşünsene ben şimdi buradan giderken şimdi buradan sahilden kaptıracağım gidiyorum. Şimdi ben buradan kaptırmayı bilmiyorum abi. Buradan da giden var, yok değil.
Caddenin üstünden.
Gidiyoruz. Cadde üstünden gider. Tabii riskim daha çok abi.
Aynen.
Arkamdan biri gelse vursa gittik zaten.
Gittin.
Görmem ki abi.
Göremezsin.
Ama bu tedbiri de biraz sen alacaksın abi.
Aynen öyle.
Bir de şimdi tabii ki bazı arabalar da gerçekten böyle şeylere bence dikkat etmiyorlar ki Ki ben de dikkat etmiyormuşum açıkçası. Bunu da açık açık söylüyorum yani hakikaten bir motorcuya böyle bir saygı olması gerekiyor.
Saygı olması gerekiyor.
Bazen mesela arabalar görüyor mesela motorcuyu görüyor. O geçecek, geçemiyor ya, kontrpakta kalıyor böyle. Hemen motorcunun üzerine sürüyor abi. Oğlum bırak geçsin kardeşim adam ya, manyak mısınız, psikopat mısınız siz abi?
Manyak mısın? <laughs> Sal adam gitsin.
Geçsin abi adam ya. Sal adamı geçsin abi. Sonuçta adam geçecek yani ya adam.
Ya iki taraflı da sorun var. Bu bir sosyal sorun aslında.
Ha var böyle oluyor.
Güzel noktaya değindin.
Ya yani
Nacizane ben de üstüne birkaç yorum yapayım. Ya bize de denk geliyor şimdi motor kullanan arkadaşlar. Bazıları özellikle hani ben de bu trafikte varım mı anlatmaya mı çalışıyor bilmiyorum. 80'le gidecek yolda 45'le yolun ortasından gidiyor.
tabii.
Ya sen arabada olsan ben sana korna yaparım.
Tabii.
Kamyonla olsan korna yaparım. Sağa çek, sağdan yavaş yavaş git.
Yani,
Hızlı gidecek adam soldan, belki adamın acelesi var. Eşi doğum yapıyor, hastası var, hastaneye yetişiyor. Yani birçok şey düşünmek lazım. O yüzden hem motorcular tarafında hem sürücüler tarafında bir saygıya dayalı aslında.
evet.
Biraz sosyal yapının şeyle, gelişmişliğiyle alakalı maalesef.
Neyse az kaldı ya, uzaylılar geliyor ya.
<laughs>
Uzaylılar gelince alışırız bak.
Buradan Yusuf abiye de bir selam gönderelim.
Ne oldu?
Kabul etti artık.
Dalga geçiyorlardı benimle.
Ben de
Sürekli çağırıyor uzaylıları. Yani çağırıyorsun geliyorlar abi, haberin olsun.
Yusuf çağırıyor. Bak en sonunda geliyor. Bak zaten dükkanda böyle ışık ışık yaptık ki uzaylılar gelirse tam biz buradayız.
Işık, aynen.
Zaten sizi bekliyorduk ya.
Manyak bunlar ya. Nelerle uğraşıyorlar.
Hazırlığımızı yapmıştık.
Hallettik.
Evet arkadaşlar, bugün inmotion V11 modelini kısaca anlatmaya çalıştık. Hem bir sosyal içerikli olsun, sohbet içerikli olsun, hem yeni mağazayla ilgili kısa bir bilgilendirme yapalım.
Elimizden geldiği kadar.
Hem de bir Gökhan abi uzun zamandır al götür kullan diyorum, kullanmıyor. Tehlikeli diyor. Gökhan abiyi de ikna edebilmek için çekilmiş bir videoydu aslında bu. Sizin nezdinizde. inmotion V11'i kısaca anlatmaya çalıştık. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Hem sosyal sohbet olsun hem ürünü böyle kısaca anlatalım diye güzel böyle içerikler üretmeye çalışıyoruz. Gökhan abi de biliyorsunuz Karavan Doğa Dünya hesabının sahibi. Karavan camiasında bilinen bu alanda lider bir fenomendir. Böyle işbirliği içerisinde devam ediyoruz.
Artık skuterları tanıtmaya başlıyoruz. Skuter, motosiklet.
Abi yeni videolar bomba gibi geliyor. Yazabiliyorsun, bomba gibi giriyoruz.
Tabii.
Konuklar, programlar, onlar bunlar.
Burada bir de şimdi burada böyle göstermek olmayacak bunları yakında. Böyle buradan sahile ineceğiz abi.
Çıkacağız.
Sahilde burada tanıtacağız hepsini.
Sürüş videolar devamında. Tabii hepsini tanıtacağız.
Tek tek ürünleri tanıtacağız.
Takipte kalın. Abone ol butonuna aşağıda mı basın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Bildirimleri açmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.